İyi günler sevgili dinleyiciler. Bugün 13 Şubat Dünya Radyo ve Radyocular Günü özel programı kapsamında Sayın Profesör Doktor Ali Büyükaslan ile birlikteyiz. Nasılsınız hocam?
Sağ olun, teşekkür ederim. Gününüz kutlu olsun mu diyeceğiz size.
Evet hocam.
Hadi bakalım olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Yani.
Pandemi sürecinde radyo hakkındaki düşünceleriniz değişti mi hocam?
Ya ben çok iyi bir radyo dinleyicisiyim diyemem ama radyo dinleyicisiyim. Hani o kadar çok dinleyecek, bakacak şey var ki ama bunlar aslında da radyo günün belli bir bölümünde bir zamanımı alıyor. Dolayısıyla radyoyla ilgili zaten hep olumlu kanaatlerim vardı benim. Birçok programa hani zaman zaman yeri geliyor katılıyoruz, dinliyoruz. Şöyle söyleyeyim, radyo dinlettiği için, bakmamızı zorunlu kılmadığı için, dinlettiği için fark yaratıyor. Bu fark da bir başka işle meşgul olurken bile kendisini dinleme fırsatı verdiği için her zaman dinlenebilir bir şey olmuştu benim. Müzik kısmını ayrıca geçiyorum çünkü müzik konusunda fark yaratıyor. Evet.
Evet hocam. Peki şu konu hakkında ne diyorsunuz hocam? Koronavirüs döneminde radyo yayıncılığı nasıl değişti? Ne yönlere evrildi?
Evet, yani evlerde bilmiyorum ama kesinlikle şunu biliyorum. Mobil yayıncılıkla birlikte, dijitalin dönüşümüyle birlikte radyo hemen her ortamda sürekli dinlenebilir oldu. Ve yayınlardaki kalitenin artması da bunu sağladı. Artı çeşitlilik yine bunu sağladı. Ve ben inanıyorum ki hem çeşitlilik hem yayın kalitesi izleyicisini ilgili frekansta buluşturmayı sağladı. Böyle baktığım zaman da ben koronavirüs döneminde de insanların cep telefonlarından ya da evlerindeki işte kablonet, uydunet, internet hatlarındaki televizyonlardan bile, ki benim evimde de zaman zaman radyo kanalını açtığımız oluyor televizyondan, dinlediğimiz oluyor yani. Evet.
Olumsuz yönleri nedir sizce?
Şöyle, Covid sürecinden dolayı mı?
Tabii.
Yani şöyle, tabii radyoculuğu bir tık yukarı çıkartan şey mobil radyoculuğun gelişmesiydi. Burada eve kapanınca insanlar bu mobilite azaldığı için belki buradan etkilenmiştir olumsuz anlamda. Ama ben şunu söylüyorum, inanın öyle programlar vardır ki ya şu program başlasın da deyip dinlemek istediğim programlar vardır. Yani bu dolayısıyla her şeyde olduğu gibi kalite kendini var eder, belli eder.
Kesinlikle hocam. Peki okulumuzda malum olan süreçten dolayı radyo eğitimlerimizde hani okulumuz içerisinde, fakülte içerisinde bir sürece geçti doğal olarak. Bu konu hakkında eğitimlerimiz nasıl etkilendi?
Evet, yani bütün dünyada olduğu gibi bizde de Özellikle İletişim Fakültesi özelinde düşündüğümüzde eğitim öğretimde bir böyle hafif şey yaşadık. Kendimize bir küçük sallantı yaşadık. Neden? İlk defa dünya tarihinde böyle bir şeyle insanlar eve kapanıyorlar zorunluluktan dolayı ve buna uygun yeni çözümler geliştirmeleri gerekiyordu. Çok hazırsız olarak yakalanmadık biz ama yine de alışık olmadığımız yeni bir şeyle karşı karşıyaydık. Bu yeni şeye hemen adapte olduk. Altyapımız Medipol Üniversitesi olarak buna uygundu zaten. İletişim Fakültesi'nin uygulama merkezleri zaten son derece güzeldir. Sizler de görüyorsunuz zaten bu da onun sonucu. Uygulama derslerinde de acaba biz maske, mesafe, temizlik kurallarına dikkat ederek öğrenciye nasıl bunu verebilirizin çok çalışmasını yaptık, düşündük. En sonunda devletin, YÖK'ün ve özellikle bilim kurulunun önerilerini de dikkate alarak biz özellikle uygulama derslerinde, bakın kuramsal, teorik derslerde her şekilde anlatıyoruz. Hatta bazen birebir konuşmalar bile oluyor Teams üzerinden. Fakat uygulamalı derslerde öğrenciye kamerayı, ışığı, ses kaydını nasıl yaptıracağız? Ancak mevcut örneklerin üzerinden yorumlar yaparak bunu eksikliği gidermeye çalışıyorduk. Hatta biz zaman zaman fark oluştursun diye yine zorunlu tutmamak şartıyla öğrenci tercihini yapsın, seçimini yapsın, arzu ederse maske, mesafe, temizlik kurallarına uyarak gelip uygulamalı dersleri sınıfta, laboratuvarda, medya merkezinde de yapabilir diye de seçenek sunduk. Ki bir de bazı arkadaşlar buna uydular, yaptılar, güzel de oldu ama beklenen bu mu %100? Hayır, bu değil. Bunu dersek yalan söylemiş oluruz. Ama şu var, biz hep daha iyi yapabilmek gayretiyle hem radyo eğitimimiz, mesela radyomuz şu anda istenilen yayını yapamıyor çok fazla. Niye? Öğrenci bulunduramıyoruz. O toplu taşımayla geliyor öğrenci. Şimdi onun sorumluluğunu almak vicdanen bizi rahatsız eder herhangi bir enfeksiyon durumunda. Ama öte yandan da şunu düşünüyoruz. Yani öğrencinin bir şekilde üretmesi lazım. İşte evinde kaydını yapsın, uzaktan görüşmelerle kaydını yapsın. Bunu canlı hale tutalım, yeniden yapalım diye. O şarta adapte olacak, o şarta göre bir yayın içeriği üretecek şekilde kendimizi geliştirmeye, hazırlamaya çalışıyoruz. Bu konuda hem medya merkezindeki ilgili hocalarınız olsun, hem idare olarak bizler olsun. Bu konuyla ilgili hani yol gösterici, yardım edicisi, çözüm üretici olmaya çalışıyoruz. Umarım sizler de bunlardan sizin beklentinize cevap verecek şekilde yarar sağlıyorsunuzdur, sağlayacaksınızdır. Ama şu var ki yüz yüze eğitimin tadını şu anda vermiyor. Ne kadar veriyor desek de çok doğru söylemiş olmayız. Ama şartların getirdiği bir durumu da lehimize, öğrenci lehine, kendi lehimize, eğitim lehine, ülke lehine çevirmeye çalışıyoruz. Buna çaba gösteriyoruz.
Evet hocam.
Radyonun dijitalleşmesi zaten pandeminin çok öncesinde gerçekleşmeye başlamış bir süreç. Dijitalleşme dediğimiz zaman bu konu genelde dinleyici açısından ele alınıyordu. Fakat pandeminin başlamasıyla artık program sunucuları açısından da farklı bir dijitalleşme söz konusu oldu. Bu sunucular stüdyodan uzak kalma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı doğal olarak. Bu konu hakkında ne değerlendirebilirsiniz?
Şöyle aslında bilgisayar ya da bilgisayar temelinde bilgisayar ya da bilişim teknolojilerinin olduğu her sektör çok hızlı gelişen ama bu gelişmeyle birlikte de değişen sektörlerdir. Bunları ilk önce mesela ekonomiyle ilişkisi olan sektörler, bankacılık çok kullanılır mesela. Ondan sonra bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin müthiş bir uygulaması var. Elektronik devlet, e-devlet uygulaması. Tamam. Ama yayıncılık da inanın burada ilk sıralarda gelir. Yani nedir bu ilk sıralar? Reklam sektörü, sinema, film sektörü, müzik sektörü, radyo yayıncılığı, dijital altyapıyı, elektronik bilişim teknolojileri altyapısını en iyi kullanan sektörlerin başında gelir. İşte bu avantajını pandemi döneminde dezavantajlı olmaktan çıkarıp daha da ileriye götürmenin çabası içerisinde oldular. Ben biliyorum mesela dinlediğim bazı radyocular evlerinden yayın yapabiliyorlar. Yani sonuçta şu var, artık insanlar cep telefonlarıyla kendi stüdyolarını oluşturabiliyorlar. Yani bu da ister radyoculara, yayıncılara, ister spikerlere, sunuculara olsun, isterse teknik elemanlara olsun yepyeni açılımlar, yepyeni destekler sağladı. Bence bu bir dezavantaj değil. Tam aksine yeni bir duruma göre kendini adapte etme fırsatı ve imkanı verdi. Bu da bir kazançtır aslında. Dolayısıyla stüdyoya kapanıp veya kapanmak zorunda kalıp bir yayın yapma mecburiyeti biraz da olsa ortadan kalkmış oldu yani.
Evet.
Bu da teknolojiyle yayıncılığın hızlı ilişkisi ve hızlı gelişimiyle alakalı diye düşünüyorum.
Evet hocam. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Estağfurullah, ben tekrar teşekkür ediyorum. Bu Radyocular Günü ya da radyo gününüz tekrar kutlu olsun diyelim. Çünkü radyonun insan hayatındaki etkisi, bakmayın siz şimdi sosyal medya, sosyal ağlar, televizyon var diye radyo öksüz çocuk değil. Yani radyoyla var olduk biz. Hakikaten ki bizim yaşlarımızdaki insanların birçoğu bugün sosyal medyada kendini var edenler yerine biz o zaman radyoyla, ajanslarla, arkası yarınlarla, radyo tiyatrolarıyla, radyolardaki işte ne bileyim sohbetlerle filan, kıssalar, hisselerle kimliğimizi oluşturduk, topluma adaptasyonumuzu oluşturduk. İhmale gelmez, sevgisi yüreğimizde ayrıdır radyonun ama şu var ki her zaman kendi dilini, kendi teknolojisini üretiyor. Bu da inkar edilemez bir gerçek. Tekrar hayırlı olsun. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Merhabalar hocam. Bugün 13 Şubat Dünya Radyo ve Radyocular Günü programı kapsamında sizlerle birlikteyiz. Sayın Profesör Doktor Nurdan Taşkıran ile sorularımızı cevaplayacağız. Pandemi süreci nasıl gidiyor hocam?
Pandemi süreci güzel gidiyor. Bu arada 13 Şubat Dünya Radyolar ve Radyocular Günü olarak kutlanıyor. UNESCO'nun Kültür Komitesi'nin öngördüğü tarih olarak. Bu tarihte dünya radyocularının bir araya getirilip sorunlarının halledilmesi ya da etkinliklerinin arttırılması amacıyla güzel bir gün olarak tespit edilmiş. Radyo çoklu medya ortamlarına girmeden önce varlığı üst düzeyde olan bir medya aracı. Yani televizyondan, internetten, sosyal medyadan çok önce var olmuş bir medya aracı olduğu için benim için çok değerli, çok kıymetli. Her türlü iletişimimizi, ajans dediğimiz haberleri dinlediğimiz kutsal bir medya organı. Ama şu sıralar pandemide özellikle herkesin evde çalıştığı, evde bulunduğu ortamlarda görsel medyaya doğal olarak bir eğilim artışı var. Herkes evde olduğu için televizyon özellikle ve internet çok daha ağırlıklı olarak gündemde ve tercih sebebi. Ben radyoyu çalışırken özellikle ama yine internet üzerinden radyoları dinliyorum. Çalışmalarımda sakinlik tercih ettiğim için, yani daha huzurlu şekilde düşünebilmek için sadece enstrümantal ya da klasik çalışan radyoları tercih ediyorum. Bu arada tartışma programları ya da gençlere yönelik programları dinlemeyi de seviyorum. Müzik programlarını özellikle. Yani radyo benim için çok kutsal. Arabada da özellikle dinliyorum. Programını kaçırmadığım radyolar var. Benim için çok değerli.
Merhabalar, bugün Mehmet Emin Avanaş hocamızla birlikteyiz.
Merhaba.
13 Şubat Dünya Radyo ve Radyocular Günü'ne özel programına hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Size bir soru sormak istiyordum.
Buyurun.
Pandemi sürecinde radyo hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Radyoculuğu 90'lı yıllarda aktif olarak yapmış bir kişi olarak, yani eski bir radyocu olarak, yani pandemi sürecinde aslında radyoculuğun çok fazla bir şeye evrildiği fikrinde değilim. Özellikle dijital platformlar, podcast, yani günümüz şartları radyoculuğun zaten biraz gerilemesine ve insanların daha çok arabalarında radyo dinlemesi gibi bir realiteyi bence doğurdu. Yani şöyle bir örnek vereyim. 99 depreminde birçok şey kullanılamıyordu. Yani televizyondan haber geçemiyorduk ama biz deprem bölgesinden radyoyu kullanarak çok aktif bir şekilde radyoculuk yapabiliyorduk. Yani radyonun birinci İşlevi, haber verme işlevini o zaman çok rahat bir şekilde yapabiliyorduk. Ama şimdi bakıyorum çevreme, pandemi süreciyle birlikte hani insanlar dinleyici ne kadar radyoya yöneliyor, evinde ne kadar radyo dinliyor noktasında özellikle edindiği dijital platformlar vesaire bu kısmı, yani bu noktayı biraz geriletmiş gibi görünüyor. Bununla birlikte sokağa çıkma yasaklarıyla birlikte arabalar da daha az kullanıldığı için bu anlamda da genel olarak, yani gözlediğim kadarıyla insanların radyodan uzaklaştığını söyleyebilirim.
Yani genel olarak radyo yayıncılığının değişmediğini taraftarındasınız.
Radyo yayıncılığı bizim radyoculuk yaptığımız döneme göre çok değişti. Şöyle düşünün, yani ben 1994 yılında İstanbul FM'de radyoculuk yapmaya başladım. Sırasıyla işte İstanbul FM, Best FM, NTV, Radyo Pop, en son Radyo Nostalji vardı. Orada radyoculuğumuzu noktaladık. Biz o dönemlerde ciddi sayıda canlı yayın yapardık. Yani radyoya bağlanan insan sayısı fazlaydı, daha çok konuşurduk vesaire. Ama şimdi günümüz radyoculuğu bir müzik kutusuna evrildi. Yani konuşan insan az, müzik yayını çok fazla. Ülkemizdeki genel sorun gerek televizyon ve gerek radyo için prodüktör sayısının, yapımcı sayısının az olması. Yapımcılar az olduğu için üretilen programların kalitesi ve niteliği de maalesef şöyle bir şey oluyor. İşte yurt dışında kalmış, yurt dışındaki radyoları biraz görmüş. Onun rahatlığıyla öne çıkan, radyoculuğu öne çıkaran isimler var. Onlar dışında kendi özgünlüğüyle radyoculuk yapan insan sayısı azaldı. Bununla birlikte hani gazeteci de geçimini sağlamak zorunda, radyocu da geçimini sağlamak zorunda. Yani medya çalışanı bir şekilde hayatını yaptığı işle kazanabilmek zorunda. Ama bakıyorsunuz biz 90'lı yıllarda bu işten para kazanan insanlar iken 2000'lerle birlikte artık radyoculuktan para kazanamamaya başladık. Şimdi para kazanamadığınız bir işte, yani geçiminizi sağlayamadığınız bir işte mecburen bir gerileme oluyor. İnsanlar kendilerini geri çekiyorlar. Yani radyoculuğun evrildiği süreci şöyle özetlemek gerekirse, özellikle dijitalin çok fazla gelişmesi, insanların dinlemeyle ilgili imkanların artması, işin bir de ekonomik boyutu var. Bunlar maalesef radyoculuğun daha böyle dar bir noktaya evrilmesine sebep oldu diye düşünüyorum. Pandemi şunu yapmış olabilir tabii. İnsanlar evlerinde daha çok zaman geçirdikleri için en azından kendi beğenilerine ve zevklerine göre bir takım radyolar dinleyebilirler. Ama burada şunu da altını çizmek lazım. Yani bir podcast konusunun unsurunun da altını çizmek lazım. Daha özgün, yani daha işitsel olup da bir şeyler dinleme gayretinde olan, yani o sözel kısmın hitap ettiği yapı biraz podcast'te kaydı.
Onun dışında zaten belli bir kesim sadece görsel diğer aktivitelerle bu faaliyetini yerine getiriyordu. Hani pandemi sürecinin radyo dinleme ya da dinlememeye çok fazla etkisi olduğunu şahsen düşünmüyorum.
Teşekkür ederiz hocam bilgilerinizle bizi aydınlattığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Pandemi süreci hepimizin bildiği gibi çok sıkıntılı bir süreçti. Bilmediğimiz bir dönemde. Dolayısıyla da burada ailemiz dışında aynı sorunu yaşadığımızı bildiğimiz ve düşüncelerimizi, duygularımızı paylaştığımız başka insanların da olduğunu bilmek bir ölçüde bizi rahatlattı. Biz bu bilgiyi televizyonlardan aldığımız kadar radyodan ve diğer sosyal medya uygulamalarından da aldık. Ancak ben iyi bir radyo dinleyicisi olduğumu düşünüyorum çok eskiden beri. Salonumuzda, mutfakta mutlaka birer radyomuz oldu ve bu alışkanlık bende devam etti. Yine bu pandemi sürecinde de birçok bilgiyi radyodan edindim. Güvenilir bir kaynak, özellikle TRT Radyo ve TRT Radyo'nun alternatifleri bu kapsamda bizi çok rahatlattı. Özellikle bu tekrar edilen kamu spotları kulağımıza aşinalık sağladı ve dolayısıyla da dikkat edilmesi gerekenleri bize hatırlattı. Onun dışında haberlerin saat başı verilmesi, gelişmeleri takip etmemiz için yine olumlu bir etki bıraktı. Onun dışında da zaten radyocuların uzmanlarla, insanlarla, vatandaşlarla yapmış olduğu konuşmalar da yine burada bir duygu ve düşünce paylaşımını arttırdı. Dolayısıyla da herkes bir korku yaşıyor, herkes bir bilinmezlik yaşıyor ve bu duyguları paylaşabiliyoruz radyo vasıtasıyla. Dolayısıyla da o korkunç görüntüler, olumsuz görüntüleri görmeden sadece duygu ve düşünceleri paylaşmak benim için daha olumlu aslında. Özellikle o sosyal medyada ve televizyondaki görüntüler benim psikolojimi daha olumsuz etkiledi. Radyodaki ses bana daha samimi geldi. Araştırmalara da baktığımız zaman Nielsen'in yapmış olduğu bir araştırmada yine %83 oranında radyo kullanımının arttığını gösteriyor. Dolayısıyla da bu konuda ben yalnız olmadığımı, tüm dünyada belki sosyal medyanın kullanılmasıyla ikinci plana, üçüncü plana atılan radyo yeniden gündem oldu. Özellikle de olumsuz dönemlerde ya da işte depremin, selin olduğu, bir salgının yaşandığı, olağanüstü durumların yaşandığı dönemde bizim en yakın arkadaşımız, en yakın haber kaynağımız yine radyo oldu. Özellikle TRT Radyo'ya ve TRT Radyo'nun bağlantılı olduğu diğer radyolara buradan çok teşekkür ediyorum.